Sizce dünyanın en tehlikeli karıncası hangisi? Bunun cevabını öğrenmek üzeresiniz. Jack Jumper karıncası, Avustralya'dan. Panda karıncası ise Şili'den. Hangi karınca daha ölümcül? Jack Jumper karıncası, agresifliğiyle bilinir. Hızı ve atlama yeteneği müthiştir. Isırığı oldukça acı vericidir. Panda karıncası ise aslında bir yaban arısıdır. Siyah beyaz tüyleriyle tanınır. Isırığı insanları şok edebilir. Bu karıncalar birbirlerine karşı nasıl mücadele ederler? Jack Jumper, hızlı ve saldırgandır. Panda karıncası ise savunmada iyidir. Hangisinin daha güçlü olduğu tartışılır. Yaşam alanları ve alışkanlıkları farklıdır. Hangisi kazanırsa kazansın, ikisi de çok tehlikeli. Doğanın bu minik savaşçıları sizi şaşırtacak. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.